Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz Allah'ın izniyle. Bugün çarşamba günü, Ekim'in on dokuzu iki bin yirmi iki. Bakalım bugün sizin için bir niyet tuttuk. Bugün de bakalım fincanınızda ne, ne çıkacak. Biz e, genel bir faldır, topludur. Kim niyet edersen, kim bakarsan, e, erkek kadın hiç fark etmez. Herkes için niyet tutuyorum ve dualarımızı ediyoruz. Ve hepinize gelsin. Kim istiyorsan ve onun olsun. Demek ki e, karşınıza çıkmış bir tesadüf değil. Bunu böyle şey yapmayın, geçmeyin. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Hepinize dua ederim. Dualarımın içinden olur. Bunun devamını görmek istiyorsun bu falın. YouTube'da Falcı Anne'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsun burada bir müjde geliyor. Bir buradan e, sanki eline bir bez koyuyor, böyle oynuyor. Kuşa kuşa. Kocaman kocaman bir kubbe çıkmış. Sanki böyle büyük bir kubbedir. Adak adamışsın ya da umreye gidiyorsun. Bir önünüzde bir türbe var. Ama sanki Resulullah'ın kubbesi gibi büyük, kocaman kubbe. Bir sürü cami kubbeleri de yapmışlar gerçekten. Diyelim bir sürü. Gözyaşınız var ve ikiye ayrılmış gibisiniz. Ayrılmışsınız, iki yerden kendini besliyorsun. Bir sanki aranızdan da bir soğuk su geçmiş ve tartışma olmuş, sorun olmuş, hayatın alt üst olmuş gibi bir bayandır. Erkeği sanki bırakmış ve başka kişinin peşine düşmüş gibi duruyor neyse. Yani bak siz de görün arkadaşlar, iki yerden bayraklı kapıların çıkmış. Bir e, sanki bir sağda bir solda. İki celseniz olur, iki mahkeme olabilir. Göz göze yüz yüze iki aşklar birbirine sarılmış dans ediyorlar ve danslarını böyle e, özel bir dans yani yapıyorlar. Görüyorsun ikisi tektir. Kimse de yok. Düğünde değil ama ikisi keyiften, ikisi dans yapıyor, dans ediyor arkadaşlar. Ve hane dışından bir dedikodunuz çıkmış, bir konuşma olmuş, biri bir kirlilik sanki e, böyle değişik pis konuşmuş diyelim en özeli. Bu haberiniz olsun.
Bir de arkadaşlar size ne diyelim? Biri buradan baksana ne güzel at çıkmış görüyorsun. Atına binmiş. Size gösterelim, yakın edeyim. Bak arkadaşlar. Şurada bak. Bak atına binmiş. Atın kafası burada. Ha gidiyor. Bir kişi de önünde. Bir kişi de önünü kesiyor. Sanki mutluluğu ondan uzak tutuyor. İstemiyor mutlu olsun. Ama bu kişi mutlu olacak. Ve bir bayandır atına binmiş gidiyor. A harfi burada çıkmış. Bu A harfindeki bir kişidir. Sanki bir mutluluk haber gelecek ona. Ve buradan çok sorunlar var. Bir kapı bir bayağı sorunlar var. Gözyaşınız da var. Gözyaşı da döküyorsun. Bu neyse size söyleyeyim. İçinizden sanki bir kişi oturmuş, yani hanenizden oturmuş böyle köşede kendini böyle bir şeye dayandırmış da biraz rahatsızdır ama kimseye pek fazla belli etmiyor arkadaşlar. Size söyleyeyim yani. Bu kimse kendini belli etmiyor. Vicdanınız rahattır ve içiniz rahat görünüyor ve vicdan rahat. Sanki eline bir şey kaldırmışsın. Diyorsun vicdanım rahattır. Ben buna ne yaparsan, evden kovsan, evden çıkarsan, ne yaparsa hak etmiş bu kimse. Biri elinden böyle bir şey koymuş, ışıktır, el feneridir nedir? Sanki gecedir bir yere koşuyor. Böyle melek gibi sanki birisinin imdadına gidiyor. Ee, güneş çıkmadan bir yetişeyim bir yere. O kadar çaba gösteren biri var. Koşup koşup gidiyor ama güneş tam çıkmak üzere sanki yetişmiyor, az kalıyor ama yetişmiyor. Yani bir dileği sanki yarıda kalmış, e, sonuna gelmiş de e, böyle bitmemiş diyelim yani. İnsanın bir dileği oluyor. Bazı zamanlarda bir bakıyorsun o dilek tamamlanmıyor ya olmuyor. Yani eksik kalıyor arkadaşlar. Onun için size söyleyeyim canım. Bir siz de fincanınızı görün, gerçek gösteriyorum da. Ee, bir de sanki biri iki kolunu açmış sizi bekliyor ve sizi karşılamak istiyor ve size kendini tanıtmak istiyor. Kendinle de gurur duyuyor bu kimse. Bir bayandır, sanki bir şey kazanmış, bir şey yapmış, bir şey etmiş gibi böyle gurur duyuyor ve çok mutludur. Bu bayan bayağı mutluluk da duyuyor ve sizi de mutlu etmeye çalışan biri var.
Arkadaşlar, e, elinizden bir sanki e, bir demet güle benziyor, vazoya benziyor. Böyle camlı vazolar var ya, sanki camlı vazo. Bir de bembeyaz bir atınız var. Sanki bu atın kanatı var. Böyle bir melek gibi bir attır, bembeyaz. Bu güzel hayatınızdan en güzel sanki evliliğiniz olacak arkadaşlar. Ee, bunun için e, ama e, böyle güller arasından, çiçekler arasından böyle bir koşuyor. Güzel bir evlilik sizin önünüzde var. Ve ayında parlaktır. Güneşinde yani güzel günlerin oluyor. Bembeyaz deniz atınız, bir evlilik var hayatınızda birisinin. Ve dilediğin, yani dileseydi, isteseydi bu kadar güzel bir dilek eline geçmezdi. Demek ki o dilek ona hayırlıdır ve hayırlı kılacak Allah'ın izniyle. Bir görüyorum bir ikiz burcu var. İkiz burçlar hisler kuvvetli, çok da inançlı, çok da e, böyle cömert, çok da sevgiye muhtaç, çok sevgi bekliyorlar. E, sevgisiz yaşamıyorlar. E, bir ekmeği olsun paylaşırlar. Bir hediyelere e, çok değer veriyor ama hediyelerini de başkasına hediye ediyor. Bunlar da onların huyudur. Ve sanki aniden de karar veriyor. Bir de ikiz burçları diyelim. E, biraz e, ikiz burçlar çıkmıştı, ondan söyledim. E, aniden karar veriyor, aniden bir yere gidiyor, aniden değişiyor. Aniden değişime de hazırdır. Hemen ne desen odur. Ama cömert ve kendini beğenmiş, kendini her zaman güzelliğine düşkün ve bakımına düşkünler. Bunlar gerçekten ikizler. Çok da hisler kuvvetli, altıncı hisleri her zaman var. İki kişi görüyorum, sanki biri yurt dışında, biri de deyim başka ülkede. Her ikisi de birbirinden bir şey bekliyor. Bunlar sanki ya bir evlilik bekliyor, ya bir şey bekliyor, ya bir evlenmek için düşünüyor, neyse. Ama birbirinden uzak işlemlerle uğraşıyorlar. Diyor ki biz bunu bitirip bunun birlikte olacağımızı bir hayalleri var. Yani hayal etmişler e, canım. Bir de sanki önünüzden sanki bir göl var. O gölün e, geçmeniz gerekiyor. Böyle sanki bir çocuk kucağınızda, bu çocuğu kucağına alıyorsun, diyorsun bu gölü geçeceğim.
Ben bu gölü illa geçeceğim çocuğumla birlikte. Böyle kenarındasın, çocuk da kucağınızda. Demek ki ya çocuğunuz olacak ya da bir sıkıntıdasın. Bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorsun. Ve kurtulacaksın. A, su da biliyorsun aydınlıktır yani. Temiz sudur çünkü. E, geçiyorsun. Bir yere böyle karşıya geçiyorsun. Kendini bir yerden çıkmazsa koymuşsun. Bir kapı, iki, üç, dört, beş kapınız da açıktır. Her beş kapıda çok güzel bir kubbe var önünüzde. Bu güzel bir kubbedir. Deyin bir bayan <clears throat> oturmuş o kubbenin önünde sanki üç tane dilek dilemiş ve adak da verecek. Demek ki gerçekleşecek. Bak kubbenin üstünden görüyorsun. Bak ay yıldız ondan sonra bir şey geçiyor. Buradan dileği gerçekleşecek. Allah izin verirse. Bir kişi hastadır. Kaç kişi ailede etrafından böyle e, sanki e, titriyor üstünden. E, bir kız çocuğudur. Sanki bu kız çocuk da diyeyim on dört on beş yaşlarından olabilir. Herkes etrafından pervane olmuş ve ne olacak bilmiyor. E, kız yatakta, bunlar da üstünden titriyor yani. Bir kişi çoktandır, bir kişi var çoktandır görmemiş bir akrabası ama birdenbire sanki bir vefat haberi geliyor. Bu vefat haberi de onu bayağı üzüyor. Çünkü doymamıştı. Yeni doydu. Doyduğu için çok üzülmüş, çok da üzüldü ve üzüntü içinde bayağı durmuş. Bunu böyle bir ağlamış, bir sızlamış, e, yakın bir akrabadır. E, vefat etmiş, çok üzgün, çok üzülüyor. <clears throat> Boğazım kısıtladı, kusura bakma, kahve için oluyor böyle. Eline bir ayna alıyorsun. Bu aynayı sanki e, böyle bir arkanı görmek için. Arkandan sevdiğin kişi var. Sanki ona bakmak istemiyorsun. Ama ayna ile böyle kendine bakıyorsun. Halbuki ona bakıyorsun. Acaba arkandan ne yapıyor? Kasten yani telefon gibi bir şeydir. Ya telefondur ya aynadır. Böyle bakıyorsun. Acaba arkandadır yoksa gitti. Böyle bir uzaktan bakıyorsun. Bir kişi de sanki canavar gibi böyle bir e, yani doymaz biridir. Bir erkek var. E, sanki bir e, kenarda size bakıyor ya sizi takip ediyor gibi biri de var arkadaşlar.
Size söyleyelim. Ve ağacın her bir dalı, her bir dalı bir ışık saçıyor. Yani ışıklar dolu dolu, böyle o kadar güzel olmuş ki, o kadar güzel duruyor ki. Artık e, siz kendiniz süslemişsiniz. Ya da dilek ağacıdır. Ya neyse dilek ağacı olabilir. Çünkü e, biri sanki bez bağlıyor. Görüyorsunuz. Sanki biri bez bağlıyor buradan. Demek ki bu dilek ağacıdır. E, bir de atın üstündesin. Böyle dilek ağacı gibi bir şeydir. Bir şey bağlıyorsun. Dileklerin inşallah kabul olur. Çünkü dilek ağacınız parlamış ve parlaktır. Baya parlak yani. Bir de arkadaşlar size ne diyeyim yani. Ee, sanki biri ruhani bir e, bedeni var. Nasıl diyeyim? Duaları kabul olan biri var. Ve dualar da kabul olur Allah'ın izniyle. Ve sanki dua ediyor, duaları da bu kişinin kabul oluyor. Bir erkektir, ruhu bedeni temiz, Allah'ın sevdiğim bir kulu olabilir. Yani size söyleyelim. Bunu bir mumunu yakmışsın, bir de bir şey yakıyorsun. Sanki evde bir ya nurlar gitsin ya kötü enerji gitsin ya bir şeyler olsun. Böyle yakıyor, evde gezdiriyor. Yani bir de canım bir tarafta sanki biri durmuş da burnu biraz uzundur. Karşıda da biri var. Aralarından bir mesafe var. Bu mesafe sanki kızmışlar, mesafe koymuşlar. Ya nedir? Bir mesafe görünüyor. İkisinin arasından artık ne mesafe olmuşsa ikisine. Bir sanki en bir büyük bir dağ var. O dağın ismini unutmuşum. Böyle çok en dünyada bir e, yüksek bir dağ var. Sanki o dağın başında tek yalnız duruyorsun. Kimse etrafından yok. Gök kuşağı da sizin üstünüzden geçiyor. Ama oradan bir dilek istiyorsun ve bir dilek diliyorsun. Bir de sanki e, böyle e, ne bileyim bir ışık da etrafından var. Artık oradan neler yapıyorsun? Tek başına ihtiyaçsız, kimsesiz. Kimse de yanınızda görünmüyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Yani yapayalnız ve yalnızlık görüyorsunuz. Baksana.
Arkadaşlar bir erkek çok yakışıklı, böyle alnı maşallah, geniş, saçlar güzel, kumral, hafif sakalları da sarı gibi. Böyle sarışın kumral, çok güzel gözler, böyle açık renkli ve çok burnu güzel, boyu güzel, beyaz tenli, kulaklar dahi küçük bir kişi. Ve seviyorsunuz, kıymetini bilmiyorsunuz. Sanki kıymetini bilseydin bunu elinden kaçırmazdı. Çünkü hem maddi durumu iyi, hem kendisi çok delikanlı ve çok iyidir. Bu bırakan kişi eşi var, ikincisini seviyor ama ona dürüst değil sanki. Bir dürüstlük yapsaydı onunla evlenecekti. Ya da evlenirdi bunu da. Ama sanki onu biraz onu yakalamış sonunda diyeceğiz ya, onu yakalamış, artık biraz sevgisi kalmamış gibi. E, bu kişi belki e, otuz beş yaşlarından bir şey olabilir. otuz bir şey. otuz bir, bir küsür yani. Bir kızın elinden çok güzel takı, toka takmış, boynuna kolye takmış, kolyası mavi taştı ve bir de yakut kırmızı var boynunda. Alnından da sanki maşallah enerjisi yüksektir. Hisler kuvvetli. Sanki böyle bir yıldızı yüksek, alnından da yıldızlar saçıyor. Bu kızımız da e, ya boyalıdır saçları ya da zaten sarıdır, bilemiyoruz. Böyle kahve tepsisi elinde. Tepsi de çok güzel. Tepsi sarı, küçük ve süslü bir tepsi. Kahve fincanı içindedir ve size getiriyor. Demek ki görücülerdir. O da kahve onlara getiriyor ve onlara verecek bu kahveyi. Bir kişidir sanki böyle başına bir şey takmış, taş takmış, bir şey takmış. Taşlar var başında. Bu tacın başındaki de böyle renkli renkli hakiki bir taştır. Taşlar var. Çok güzel. Bir de elini dudağına koymuş. Diyor ki sesini etmeyin, kimse duymasın böyle benim geldiğimi. Ya bir yere gidiyor gizli kimse duymasın. Ya bir yerdedir diyor kimse bilmesin. Ya da sesimiz çıkmasın gibi bir durum var. Ama hangisi diyeyim. Bir büyük kocaman şehir görünüyor. Sanki yabancının şehirleri, yani Avrupa bölgeleri, bazı oteller var Antalya'da. O oteller de benziyor. Bunlar da aynen o otel gibi. Antalya'da olabilir. Öyle bir yere gidiyorsunuz.
Arkadaşlar boğazım bayağı şey oluyor, kusura bakmayın. Onun için bir kekliğiniz var canım. Sanki kekliği sevmeye çalışıyorsun. Bu kekliği arkandan böyle alıştırmışsın evin ortasında. Bu hayvanla uğraşıyorsun, zamanını geçiriyorsun. Sanki çok durumun da iyidir ama kimseyle çıkmak istemiyorsun. Çünkü çıktığın kişi diyor beni üzüyor, beni yıprandırıyor. Ondan çıkamıyorsun, istemiyorsun. Yalnızlık sana çok iyi geliyor ve çok iyi de gelecek. Allah izin verirsen daha iyi e, doğrusu diyeyim. Biri e, kendini kapatmış sanki e, böyle başına bir şeyler örtmüş ama örtü gibidir. Bu örtü başına örtmüş e, bir örtüdür, kırmızı bir örtüdür. Her tarafını örtmüş, böyle yürüyor. Bir kişi de önünden yürüyor, yol gösteriyor ona. Yol gösteriyor. O yoldan bir yere gidecekler. Işığı tutup bir yere gidecek. Demek ki bu kişi bu bayana sahip olacak. Onu aydınlatacak ve onu aydınlığa çıkaracak. Bu bayan ama istemiyor kimse bilsin. Ya bu bayanın bir eşi olabilir, bir sevdiği olabilir. Hangisi biri olabilir. Bir bakalım tabağınızda ne çıkacak arkadaşlar. Sıkıntıların dökülüyor canım ve döküyorsun. Görüyorsun biri elini kaldırmış, baksana. Timsah var. Timsah. Sanki bu timsah kocaman bir timsahtır. Çıkmış timsah, gözyaşı döken biri var. Ve gözyaşınız var, sıkıntını döküyorsun. Telefon haberiniz var. Elini semaya kaldırmışsın, dua ediyorsun. Bir de bir inek var. Bir kişi inek gibidir. Sen ne yapsan değişmez. Yani diyor e, ikide neyse diyor sonuna kadar da o kişi öyle. Yani kar ısınmaz, doğrudur. Bir kişi ne hareket ne huysa öyle gidiyor. Bir hanenizden küçücük bir civciv var. O civciv bir bebek haberi olabilir. Biraz kafanız karışık, biraz da iki kişi birbirinizin yanına oturmuş. Üçüncü kişi geliyor, birlikte bir sohbet birlikte ediyorsun ve yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Umarım sizi mutlu etmişse ne mutlu bana. Bana. Hepinizi çok seviyorum candan gönülden. Arkadaşlar inan ki çok yoruluyorum. Artık videolarımı doğru düz konuşamıyorum. Böyle lal gibi konuşuyorum. O kadar konuşuyorum günde. Hepinizi çok seviyorum. Abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Dualarımın içinden bütün E, beni izleyen kişiler her gece diyorum ya İlahi ya Rabbil Alemin. Her sabah namazında kim beni izliyorsan, kim beni dinliyorsan, kim abone ise dualarım onlarla, ne istekleri varsa Allah kabul etsin. Hepinizi çok seviyorum. Biri istiyorsan söylesin bana. Yani e, kurşun için isimlerini yazıyorum. Kim söylemişse yazmışım zaten. Bazılar aklıma gelmiyor. Yani söylesen ben hiç olmazsa hemen yazarım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.